Evet, Erenler Katarı devam ediyor. Erenlere katılanlar, katılmak isteyenler, yola girenler, girmek isteyenler burada. Evet, sevgili dostlar, Anadolu'da, Balkanlar'da, Avrupa'da, dünyanın dört bir tarafında bizi izleyenler, Erenlerin yolu ulu bir yoldur ama kolay da değildir, ama zor da değildir. İşte güzellik burada. Ne kolay ne zor ama kurallarla örülüdür yolumuz. Bu kuralları uygulamazsak ne insanlar e, sınavlardan eğer kırık not alırsa sınıfları geçer, geçemezse, buna e, kabaca benzetirsek tabii, yolun kurallarına uymadan da yolda menzil alınmaz. İşte bu kurallara uyanlar gelsin diyoruz.
Evet.
Evet, Süleyman Dedeciğim, şimdi Ezeli Doğanay, kendisi de yazar, ozan, Ocakzade. Bu canımız e, bu arada bize bir soru yöneltti. E, piri, yani bağlı olduğu piri erkan yürütmüyorsa talip yeni bir pir arayışına girebilir mi? E, yolun erkanı, ahkamı nasıl devam eder? Bununla birlikte bir de diyelim ki size çok sorulan, çünkü ben karşılaştım. Bir ailede beş tane çocuk var, dedenin beş oğlu var. Hepsi pirlik yapabilir mi?
Evet. Şimdi eğer bir ocakta dede dedelik yapmıyorsa rahatlıkla talibine yol vermesi lazım. Yani onun müracaatı ne? Dede izniniz ne? İşte demin dedim ben kuralları uygulayarak yolumu sürmek istiyorum. Siz yapıyorsanız hay hay sizinle yapalım. Yapmıyorsanız bana müsaade edin dediği zaman onun da rızalıkla bir üst makama göndermesi gerekiyor. Doğrusu bu. Kendisi yapmıyor. Mesela ben öğretmene gideceğim, İngilizce öğreneceğim. E ben öğretmiyorum. E ne yapayım, ben ortada mı kalayım? Yani kalsın gönül yol kalmasın deniliyor ya. Her ne olursa olsun bir insan yolunu sürmelidir. Ha, usulen dede de izin almalıdır. Kendi hangi ocağa bağlıysa o ocağa gidip dede ben yolumu sürmek istiyorum. Varsanız ben varım. Bana bütün kuralları öğretindir. Dede ben yapmıyorum derse, yapamıyorum derse bir üst makama razılıkla göndermesi gerekli ve hatta gönderdiği dedeye de ben size talibi seve seve teslim ediyorum. Ona yolun bütün kurallarını öğretin demesi lazım.
Evet. Beş kişi varsa
Ha beş kişi varsa, şimdi nasıl dedik Alevi ailede doğan herkes Alevi. Alevi dede ailesinde doğan herkes dede ama dedelik yapması için mutlaka kendi arasında birisini seçmeli. Hepsi bir de dedelik yapamaz. Zaten babası veyahut da o ocağın pirleri onların içinde hangisini buna layık olduğunu seçip el vermeleri gerekiyor.
hangi kurallara, kıstaslara göre genelde?
Ha, hangi kural? Demin dedim yola alma erkanında on iki uzvunu kapatıyor, on dört nesnesini açıyor ya. O kurallar içerisinde bir deneyimle bu yolu erkanı sürmeye uygun mu?
Ticarete uygun bir çocuk mu? Siyasete uygun bir çocuk mu? E, inanca uygun bir çocuk mu? O zaten eskiler bir tabir vardı. Kürtçe söylüyordu. Berhiçe berkozi belli diyorlar ya. Yani bir insan daha çocukken neye meyilliyse o bellidir. Dedesi onun az çok yol süren birisi ise bilir hangi çocuğunun daha iyi bu işi yapacağını.
Evet.
Diğer çocukların da ona el vermesi lazım. Temsilci o olması, o da onları idare etmesi, onlar da onun denetiminde yolunu sürmesi gerekiyor.
Evet, kitabınızda işlediğiniz konulardan birisi sema ve semah.
Evet.
Çünkü bu çok konuşuluyor. Ee, İslamiyet'te semah yok. Ee, işte Alevilikteki semahın kökeni neresidir? Ee, gibi bazı sorular soruluyor. Siz o soruları yanıtladınız. Bizim için de yanıtlarsanız seviniriz.
Eyvallah. Şimdi bu sema konusu çok ciddi olarak kitapta ele aldım. Dostlar bunda okurlarsa inanıyorum ki çok güzel bilgilere ulaşabilirler. Çünkü kitabın içerisinde
Pardon dedem, bu kitabı her yere dağıttınız mı? Cemevlerinde mi var? Nereden ulaşsınlar bu kitaba?
şimdi Baba Mansur Derneği'nde, Baba Mansur Derneği bastı zaten şey olarak yayın evimiz var. Bu Baba Mansur Derneği bunu dağıtacak her yere.
Ha, cemevlerinden bulabilir.
Cemev, cemevlerine istesinler, evet.
İstesinler yani. Süleyman Metin'in kitabını isteyin.
Evet.
Evet.
Şimdi bu sema konusu Nakşibendilerin dışında bütün tarikatçılarla dönülen bir sema var. Mesela Mevlevilerle, Bektaşilerle, eskilerdeki ta Hazreti Muhammed döneminde sema dönüldüğü kayıtlarla beraber, yani önemli İslam yazarlarının, düşünürlerinin kayıtlarıyla beraber Hazreti Muhammed, Hazreti Ali, Cafer-i Tayyar'la beraber sema döndüğü yazılı. Ya ondan getirdiğimiz zaman, ileriye getirdiğimiz zaman günümüze kadar işte Mevlevilerde, Bektaşilerde, Ahilerde, bütün fütuhat ehli insanların hepsi sema uygulamışlardır. Şimdi bir önemli bir misal vereceğim. Mesela Sümbül Efendi var. Sümbül Efendi zamanında Fatih Camii'nde uzun bir zaman sema dönmüşler.
Ne diyorsunuz siz?
Ya <laughs> Fatih Camii'nde tabii.
<laughs> Bir daha söyleyin onu da. <laughs> Hele bu bizim izleyenler dinlesin, bir daha söyleyin dedem.
Şimdi <laughs> şimdi Sümbül, Sümbül Efendi şeyde Fatih Camii'nde sema dönüyor uzun zaman. Buna karşı çıkanlar oluyor. Karşı çıkanlar geliyorlar, hatta orayı baskın yapıp işte dönemezsiniz gibi, onlar da semaha katılıyorlar. Hatta diyor öyle bir sema oldu ki diyor o semada caminin kubbesi kalktı, melekler orada devran etti diyor.
Peki Sinan Efendi değil de dönülse ne olur dedem mesela camilerde?
Bu
Dönülsün.
yani esasında dönülmesi lazım çünkü işin aslı, biz şimdi inanç dediğimiz zaman mesela Halil İbrahim kurban kesti diyoruz değil mi?
Ya şimdi
Bütün şeyimizi biz ona uyguluyoruz. Niye Hazreti Halil İbrahim yaptığı için? Ya Hazreti Muhammed sema döndü. Niye yapmıyoruz yani? Kork- korkumuz ne?
Yani Hazreti Muhammed semah dönüyor, Hazreti Muhammed Efendimiz.
Evet.
Camilerde de dönülsün.
Dön- dönülmesi dönülmesi gerekli çünkü bu camide uygulamışlar.
Yani bundan güzel bir şey olur mu?
Uzun zamanda dönülmüş. Ha, kaynak neresi? Sümbül Efendi'nin Risalesi var. Risale bugün İstanbul Üniversitesi Nadir Eserler Kütüphanesi'nde kayıtlı. Aslında geniş anlamda ayetlere, hadislere dayalatarak Hazreti Muhammed döneminde sema dönüldüğünü, bunu Pirimiz Baba Mansur ayetleriyle beraber söylüyor. Semanın dönülmesinin şart olduğunu, yani gerekli olduğunu. Ebu'l Vefa yine ilk gelenlerde sekiz yüz yıllarda yine semanın olmazsa olmaz olduğunu, bütün mesela günümüze getirdiğimiz zaman İslam alemi içerisinde Nakşibendiler hariç bütün Anadolu tarikatlarının hepsi sema dönmüştür.
Vallahi ne bu bu günün sözü oldu.
Yani bu şeylerle beraber açık bir şekilde.
Yani hakikaten sevgili izleyenler, böyle yaşam sürprizlerle dolu.
Evet.
Dedem çok güzel bir şey söyledi. Yani ben öyle bir duygular içerisindeyim ki şimdi gidip semah döneceksin. Yani <laughs> Süleymaniye'sinde, Selimiye'sinde, Kanuni Sultan Süleyman'ın, işte Yenikapı, bütün o Sultanahmet'in büyük camilerinde semah döneceksin.
Tabii yani Hazreti Muhammed'in yolunu sürmüş olacaklar.
Yani
Korkuları ne ki yani?
yani çok korkuyorlar <laughs> ama işte bu korkuları atabilseler belki onlar da büyük bir aşk haline dönüşecekler.
<laughs> Evet. E şimdi şeyi söyleyeyim müsaadenizle. Şimdi bu Şemsettin şeyi, Mevlana'nın şeyi mürşüdü.
Evet.
Kendisine soruyorlar. Diyorlar ki nedir sen getirdin Mevlana'yı işte sema bulaştırdın?
Şems-i Tebrizi.
E, Şems-i Tebriz'e soruyorlar. O da diyor ki e, sema vecd halinde insanın Tanrı'yla buluşmasıdır diyor. Ben onun Tanrı'yla buluşmasını sağladım diyor. Aynı soruyu Mevlana'ya soruyor. Hazreti Mevlana işte siz Selçuk Üniversitesi'nin o, o anki dönemde hadis dekanı, yani hadis profesörü hadisleri çözüyor. Çünkü hadisi çözmek ayeti çözmekten daha zor. Yani Kur'an'a uyup uymadığını, kime ait olup doğru olup olmadığını her detayını meydana çıkarmanız gerekiyor. O da e, Mevlana diyor kitabında yazılı yani diyor ki haşa diyor ben Şems-i Tebriz'e ulaşmasaydım kafir olarak ölürdüm diyor. Bana semha öğretmekle beni hakla buluşturdu diyor. Ben hak aşkıyla dönüyorum diyor.
Evet efendim, kitabınızda önemli konulardan birisi de Alevilikte kadın.
Evet.
Ki çok önemli, vurgulamamız gerekiyor. Evet, Alevilikte kadının yeri neresidir, neredir?
Kadın, ben tabii Alevilik diye başlık kullandım ama İslamiyet'in esasındaki kadının yeri yücedir. Bunun Hazreti Mevlana'nın Kadın Aşkı diye bir şiiriyle şey yapayım. Diyor ki siz zaten Allah'ın emriyle talip olduğunuz için başta erkek olarak orada kaybediyorsunuz diyor. Su nasıl ateşe galebe ederse cahil de cehaletliğinden dolayı kadına hükmeder diyor. Ehli kamil meclislerinde Hazreti Muhammed diyor ki kadın yaratılmış değil yaratandır. Onun değeri her şeyin üstündedir diyor. Kadının sözü dinlenilir, gereken yapılır diyor. Şimdi cahil kaba kuvvetlidir. Kadına sus diyor, konuşma diyor, arka planda diyor. Biz sanki bu İslami bir kaideyiz gibi düşünüyoruz. Değil. Aslında ki bunlar sadece örf ve gelenek koymuş adam. Bakın Alevi toplumunda hiç siz töre cinayetini duydunuz mu?
Yok.
Asırlardır bir tane bile olmamış. Neden? Çünkü kadına verdiğimiz kıymet, kadına verdiğimiz değer öyle bir noktadır ki Hazreti Muhammed'in dediği noktadadır. Şimdi Hazreti Ali Efendimiz'i örnek alıyoruz. Hazreti Ali Efendimiz'in Hazreti Fatma ile evlilikleri tek eşliktir. Bu Kur'an-ı Kerim'deki işte üçer dörder alabilirsiniz ayeti var ama onun esas can alıcı noktası siz adil ve adaleti sağlayamayacağınız için bir taneyle yetinin diyor. İki alamazsınız. Ve biz de Anadolu Alevileri öteden beri bakın Alevi toplumunda iki evlenen yoktur. Ha, yüzde bir iki vardır ama bunlar da bir, mesela çocuğu yoksa ailesinde rızalık alırsa ancak evlenebilir. İki, hastaysa ailesi kendisine bakamayacak durumdaysa raporla bu tespit edilirse rızalık almak suretiyle evlenebilir. Onun dışında iki evlilik yoktur. Ancak benim özellikle Alevi kadınlarda ricam bu kural ve kaideleri biz bu kadar özgürlük vermişiz ama bu özgürlük zaten onların hakkı, buna iyi sahip çıksınlar. Bunun kıymetini iyi anlasınlar.
Dedeciğim, evet dedeciğim bir e, iki sorumuz var çünkü e, Anıl'ı da geçemeyeceğim.
<laughs> Evet.
O onsuz olmaz. Aynı dedenin dört oğlu varsa bunlardan biri erken yürütüyorsa diğer kardeşleri de taliplere gidip hakkullah alabilirler mi?
Hakullah kesinlikle eğer yol erkanı sürüyorsa süren ancak alabilir. O da yerinde harcamak şartıyla. Diğerleri alamazlar, yapmaması lazım. Yani ha Hakullah dediğiniz bir, siz bir konu mesela Hacı Bektaş döneminde toplanmış dergahlarda adam yetiştirmek için, fakirlere yardım etmek için, e, o eğitimini tamamlamak için topluyorsunuz.
Mesela yerinde harcamak ne demek?
Onu da yerinde kullanmak mecburiyetindesin.
Evet.
Hakullah adı da üstünde, hak edip alacağınız bir şey.
Evet.
Şimdi dede dedelik yapmıyorsa, talibe bir emek vermemişse, onu aydınlatmamışsa, onu hak etmemişse alması çok tehlikeli bir şey.
Çok güzel.
Doğru değil yani.
Doğru. Müsahipler aynı kentte yaşamıyorlarsa birbirlerine tanıklık edebilirler mi? Eskiden köyde yaşarken birbirlerine tanıklık, tanık ediyorlardı, tanıktılar. Ancak ayrı yerlerde yaşıyorlarsa nasıl tanıklık edebilirler?
Müsahipler, yani müsahip mesela çok geniş bir konu. Yine kitapta var. Dört kat bu kırk makama göre müsahiplik var. Şeriat müsahibi, tarikat müsahibi, marifet, sırrı hakikat müsahibi. Şimdi sırrı hakikat müsahibi olmayanların birbirinde haberi pek olmaz. Onun için eğer bir konuda bugünkü iletişim araçlarından her konuda birbirinden haberdarlarsa ancak tanıklık yaparlar. Sadece işte telefonla ya ben yola gireceğim, kurban keseceğim, sen de bana rızalık ver dediği zaman olmaz bu. Yani birbirine tam razı olması lazım. Biz bu arada Anıl'ın hakkına geçmeyelim.
Ama bir son bir şey söyleyeceksiniz.
Evet.
Baba Mansur Derneği'nin bir etkinliği var.
Şimdi he, Baba Mansur <coughs> Derneği olarak biz Polat Rezistan'da yirmi üçünde yani pazar günü büyük bir toplantımız var, bin kişilik. Bütün canlarımızı davet ediyoruz. İnşallah orada güzel konularla biz Aleviliğin yeniden yapılanması, ocaklarının birliğinin sağlanması, bu birliğin bütün eşit bir şekilde hiç ast üst olmamak şartıyla dedelerin kendi yol erkanına sahip çıkmalarını sağlanmak üzere bu toplantıyı düşünüyoruz ve bunlar bütün ocaklarla birlikte daha ileride de yapmayı düşünüyoruz. yirmi üçünde teşrif edenler olursa mutluluk duyarız efendim.
Çok teşekkür ederim, sağ olun. Evet,
Ben teşekkür ederim bu fırsatı verdiğiniz için. Sağ olun efendim.
evet. İşte her yeni konukla, her yeni programla Aleviliğin, Bektaşiliğin aydınlık yolu ne kadar güzel ve bize neler sağlıyor bunu öğrenmiş oluyoruz. Şimdi ben son olarak sözü saza bırakıyorum. Onun benim ve bütün Alevi toplumunun içinde yeri apayrı. Sevgili Anıl kardeşim bakalım bize ne çalıp ne söyleyecek.
Evet.
Hepinizi en derin sevgi ve saygılarımla selamlıyorum. Yeni programlarda buluşmak dileğiyle diyorum. Hoşça kalın efendim.
Evet. Biz de.
Bizlere bu fırsatı verdiğiniz için ayrıca ben de çok teşekkür ediyorum.
Az mı rah eyledin gurbet elleri, eğlenme sevdiğim sultanım tez gel. Az mı rah eyledin gurbet elleri, eğlenme sevdiğim sultanım tez gel. Bunca muhiplerin yolunu gözler, allı güneş mahı tabanım tez gel, sultanım tez gel, cenanım tez gel. Bunca muhiplerin yolunu gözler, allı güneş mahı tabanım tez gel, sultanım tez gel, cenanım tez gel. Dolaşma gurbeti ey şah-ı cihan, yağıyor bağrımı ah ile figan. Dolaşma gurbeti ey şah-ı cihan, yakıyor bağrımı ah ile figan. Aldı Yüreğimi derdiyle hicrayı, derdimin dermanı lokmanım tez gel, sultanım tez gel, cenanım tez gel. Aldı yüreğimi derdiyle hicrayı, derdimin dermanı lokmanım tez gel, sultanım tez gel, cenanım tez gel. Bize cevreyleme ey nesli Ali, koyma yüreğime derdü melali. Bize cevreyleme ey nesli Ali, Ko- ko- koyma yüreğime derdü melali. Ağlatma Sıtkı'yı Yakup misali, gözleri Yusuf'u Kenan'ım tez gel, sultanım tez gel, cenanım tez gel. Ağlatma Sıtkı'yı Yakup misali, gözleri Yusuf'u Kenan'ım tez gel, sultanım tez gel, cenanım tez gel.